Merhaba arkadaşlar, kukla değişken kavramı üzerindeki incelemelerimize devam ediyoruz. Şimdi e, biliyorsunuz e, kukla değişken kavramından bahsederken kategorik değişkenlerin modelde yer alabilmesi için sayısallaştırılmaları gerektiğinden bahsetmiştik. Burada da e, aslında imdadımıza koşan şeyin kukla değişken kavramı olduğunu söylemiştik. Şimdi bir örneğimiz var. Örneğimizde bağımlı değişkenimiz maaş, bağımsız değişkenlerimiz ise cinsiyet ve tecrübe. Şimdi e, gördüğünüz üzere cinsiyet değişkeni kategorik formda yer alıyor. Bizim bunu analize dahil edebilmemiz için arkadaşlar bu kategorik değişkeni sayısallaştırmamız, e, nicel hale dönüştürmemiz gerekiyor. Şimdi bu e, kukla değişken oluşturmayı programlarda da direkt oluşturarak devam edebiliriz ya da e, öncesinde işte Excel gibi bir e, düzenlemeyle Excel'de bir düzenleme yaparak ilerleyebiliriz. Şimdi baktığımızda e, ne yapacağız? Erkek ve kadın olarak iki cinsiyet gözüküyor. Ve arkadaşlar kukla değişken kavramını incelerken e, örneğin M kategori varsa M eksi bir tane e, kuklanın modelde yer alması gerektiğini söylüyoruz. Dolayısıyla da burada iki kategori olduğu için e, bir tane kukla değişken oluşturulacağını düşünebiliriz. Yani modelde yer alacak olan değişkenin bir tane olduğunu düşünebiliriz. Şimdi incelediğimizde kukla değişkenlerde bir tane temel sınıf belirlememiz gerekiyordu. Dolayısıyla burada bu iki tane kategoriden bir tanesi temel sınıf olarak sıfır olarak numaralandırılacak. Diğeri ise bir olarak numaralandırılacak. Şimdi burada e, ön bilgi e, verilmiş olabilir bize hangisini sıfır hangisini bir yapacağımızla ilgili ya da araştırmamızın e, e, değişkeninin önemliliğine göre e, daha işte etkisini görmek istediğimizde bir verip modelde yer almasını sağlayabiliriz. Ama e, aslında e, hangisinin sıfır hangisinin bir olduğu yani o kadar da önemli değil. Çünkü katsayı e, aynı değer çıkar. Birisinde artı birisinde eksi olarak çıkar. Tabii ki de değişmez. Ama e, burada ya bize ön bilgi verilmiş olması lazım ya da e, bizim kendimizin modelde görmek istediğimize e, bir deyip diğerine e, sıfır diyerek temel kategori olarak belirleyerek devam etmemiz mümkün. Şimdi burada da e, diyelim ki erkek sınıfı modelde yer alsın e, ve biz burada hipotez sorumuzu ortaya atarken cinsiyetin maaş üzerinde işte anlamlı bir etkisi olduğunu, işte hatta erkeklerin e, bayanlara göre, kadınlara göre daha fazla maaş aldığını düşünüyor olalım. Dolayısıyla modelde erkek değişkenini görmek istediğim için, erkeğin kadından farkını görmek istediğim için kadın değişkenini temel sınıf olarak düşünüyorum ve sıfır değerini vermeye karar veriyorum. Şimdi nasıl burada düzenleyebilirim arkadaşlar? Tabii şu anda veri seti az olduğu için manuel olarak erkek gördüğüm yere bir, kadın gördüğüm yere sıfır yazabilirim. Ama Bunun yerine işte e, eğer komutu, if konu, e, komutu kullanarak da kukla değişkeni oluşturmaya başlayabiliriz. Mesela cinsiyet için örneğin ismi e, dummy olsun. Yani genelde dummy İngilizcesi kukla e, anlamında kullanılır. Ya da e, D cinsiyet olsun arkadaşlar. Kukla cinsiyet değişkeni anlamında. D cinsiyet değişkeni. Şimdi diyorum ki eğer bu hücre e, erkekse, yani bu değişken erkekse bir değerini alsın, değilse sıfır değerini alsın. Bunun için ne yapmam lazım? If eğer İngilizce kullanıyorsanız e, Excel'inizi. Türkçe ise eğer, eğer mantıksal sınama yaptıracağım şimdi. Eğer bu hücre eşittir erkek ise, yani ne yapacağım arkadaşlar? Eşittir erkek ise, tabii burada erkek string bir karakter olduğu için tırnak içinde yazmam lazım. Erkek ise, bakın ise'yi noktalı virgülle veriyorum. Bir, değil ise yine bakın noktalı virgül sıfır diyorum ve gördüğünüz gibi artık erkek gördüğü yeri direkt bir haline getiriyor. Bunu böyle çift tıkladığımda, yani şu köşesine gelip böyle çift tıkladığımda artık tüm diğer işlemler için yapıyor. Gördüğünüz üzere kadın olduğu noktalarda sıfır, erkek olduğu noktalarda bir haline getiriyor. Bu artık benim D cinsiyet dediğim kukla değişkenim haline geliyor. Burada şuna dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Eğer şurada boşluk varsa, mesela diyelim ki erkek yazdınız ve bir tane boşluk bıraktınız. O zaman buradaki şey bulunmayacaktır. Yani burada boşluk mu var, şurada yazdığı haliyle mutlaka sorgulama içerisinde yer alması lazım. Dolayısıyla verilerinizde önünde ardında boşluk varsa doğru yapmayabilir, hata verebilir. Buna dikkat edin. Böylelikle artık cinsiyeti bakın kukla değişken haline getirdim. Başka e, kuklalarda oluşturabilirim arkadaşlar. Mesela tecrübe değişkeni gördüğünüz üzere sürekli bir değişken. Ama bu sürekli değişkeni de istersem e, ne yapabilirim? Kukla haline getirebilirim. Nasıl kukla haline getirebilirim? İşte belli bir yılın üstündeki e, işte üstündeyse tecrübeli, değilse tecrübesiz gibi bir şey verebilirim. Örneğin işte on yılın üstündeyse tecrübeli, altındaysa tecrübesiz deyip bu değişkeni de kukla değişken haline dönüştürebilirim. Mesela nasıl yapabilirim böyle bir şeyi? De yine kukla anlamında D tecrübe olsun. Tecrübeye ait kukla değişkeni oluşturayım. Şimdi diyorum ki on yılın üstündeyse bir olsun, tecrübeli anlamına gelecek. on yılın altındaysa da tecrübesiz anlamına gelsin. Ne yapacağım arkadaşlar? Hemen sorguyu çalıştıracağım. Eğer diyeceğim. Bakın eğer bu hücre büyükse, bakın büyükse diyorum ondan ne olacak? bir olacak, tecrübeli anlamına gelecek. Değilse sıfır, yani tecrübesiz anlamına gelecek. Tabii burada birazcık hani on yıl ve hani on yıl altını direkt tecrübesiz olarak e, nitelendirdik ama belki bu e, tecrübe için, bu pozisyon için böyledir diye düşünelim. Ve bakın artık isterseniz sürekli bir değişkeni de kukla haline getirebilirsiniz. Yine bu kısma gelip e, çift tıkladığınızda e, artık her bir değişken için tecrübeli ve tecrübesiz farkını görebilirsiniz. Bunu niye böyle yaptım? Ee, yani bu değişkeni kukla olarak kullanmak isteyebilirsiniz. İşte cinsiyet kuklasıyla tecrübe kuklasını çarpıp karşılıklı etkileşim kuklası olarak kullanmak isteyebilirsiniz. Ya da sadece mantığını, hani kukla değişken oluşturma mantığını öğretmek için bu şekilde kurabilirsiniz. Şimdi gelelim bunu eğer EViews'a aktarsaydım, işte analizlerini yapsaydım nasıl yorumlardım? Buna bakalım arkadaşlar. Şimdi EViews'a verilerimizi aktaralım. Şimdi şu şekilde verilerimi kopyalıyorum. EViews'a aktaracağım. on gözlemim var zaten. Kopyala diyorum arkadaşlar. Geliyorum e, buraya artık EViews'u açarak e, devam edeceğim. Geliyorum EViews'umu açıyorum. Önce işte file diyorum. Şu şekilde alacağım. E, new diyorum. Work file diyorum. Şimdi e, zaman serisi değil, e, kesit serisi. Dolayısıyla undated, unstructured'ı seçiyorum. on gözlemim var. Work file'ımı oluşturdum. Ne yapıyordum work file usulüyle aktarıyorsam? Quick diyordum. Empty group diyordum ve buraya verilerimi şöyle yukarı çekip yapıştırıyordum. Bu şekilde yapıştırdım arkadaşlar. Bakın e, cinsiyet, e, maaşa ilişkin ismi tam olarak görmedi. Seri olarak algıladı. Bunu neden böyle yaptı? Herhalde Türkçe karakterlerden dolayı böyle algıladı. Şimdi hemen düzeltelim. Seri bir dediği maaş değişkeni. Hemen maaş yazıyorum. Ondan sonra e, cinsiyet değişkeni zaten doğru algılamış. Bu neydi arkadaşlar? Tecrübe değişkeniydi. Hemen onu da düzeltelim. Bu tecrübe değişkeniydi. Ve bir de kukla değişkenin adı D tecrübeydi. Hemen onu da şöyle rename yapıp e, değiştirelim. Ya da şöyle gelip üstüne çift tıklayıp e, D tecrübe yazalım. Değişkenlerimi aktardım. İsimlerini modifiye ettim. Artık bunu böyle kapatabiliyorum. Şimdi gelelim buradaki analizlerimize nasıl yön vereceğimize. Şimdi şu fontu da biraz büyüttüm. Büyüterek devam ettim. Yazıların karakterini nereden yaptığımı sizlere de göstereyim arkadaşlar. Şöyle e, option diyorsunuz. General, e, General Options diyorsunuz. Buradan fonts'tan neyin fontunu değiştirmek istiyorsanız bakın burada seçenekler var. Ben yazı ve işte şu work file'ların boyutunu değiştirmek istiyorum. O yüzden List Windows Work Files olan seçeneği seçtim. İşte buradan yazı tipini, boyutunu falan da seçebilirsiniz. İşte Arial, e, Arial olsun. Şunu da on altı yapayım, iyice büyüsün e, şeklinde değiştirdim. Sizler de isterseniz oradan e, boyutunu değiştirebilirsiniz. Şimdi artık değişkenlerimi kukla haline getirdim. Geriye bir tek analizi kalıyor arkadaşlar.
Önce şunu tahminleyelim. Maaşın e, tecrübe ve cinsiyette olan modelini tahminleyelim. Tecrübenin e, nümerik halini kullanacağım. E, yani nitel halini kullanacağım. Seçiyorum nicel halini pardon. Maaş, tecrübe ve kukla haline getirdiğim cinsiyet değişkenini seçip as equation deyip açıyorum. Şimdi bakın e, modelimi hemen yorumlamaya geçeceğim. Modelimin gördüğünüz üzere R karesi ve düzeltilmiş R karesi oldukça yüksek. Tecrübenin e, ve cinsiyet kuklasının katsayısı istatistiki olarak anlamlı. Şimdi bu bana neyi gösteriyor arkadaşlar? Öncelikle cinsiyet değişkeninde temel sınıf kadındı. Ve benim bu kuklayı modele koyarkenki varsayımım erkeklerin kadınlardan daha fazla maaş aldığı. Yani cinsiyetin burada bir ayrımcılık faktörü olduğunu iddia ettiğim için koydum modele. Ve baktığımda katsayımın istatistiki olarak anlamlı olduğunu görüyorum. Yani iddiamda haklıyım. Erkeklerin kadınlardan ortalama daha fazla ücret aldığını söyleyebiliyorum. Ee, ne kadarlık fazla ücret alıyor? Erkeğin kadına göre farkını gösterdiği için buradaki miktar erkek kadına göre ortalama iki nokta iki yüz otuz dokuz birim daha fazla maaş alıyor diye yorumlayabiliyorum arkadaşlar. Bu nedir? Ee, bu kadının, pardon, erkeğin kadından ortalama, yani sabit terimde bir etki yarattığı için bu e, faktör ortalama olarak farkını gösterir. Dolayısıyla baktığımızda aslında kadın için ortalama, yani tecrübe sabitken ya da sıfırken kadın için ortalama e, maaş on beş nokta sıfır beş iken erkek için on beş nokta sıfır beş artı iki nokta iki yüz otuz dokuz kadardır ortalama maaş. Tecrübe değişkenine baktığımızda ise bu gördüğünüz üzere bir e, nicel değişken, dolayısıyla eğim katsayısı nasıl yorumlayacağız? Kişinin tecrübesindeki bir birimlik artış maaşını sıfır nokta iki yüz seksen dokuz birim arttırır diye yorumlayacağız. Peki ben şunu düşünseydim. Ee, sadece e, ortalama farkları yaratmak isteseydim. Bunu şöyle model bir diyeyim ya da equation bir olarak kalsın. Şunu görmek isteseydim arkadaşlar. E, ortalama kişinin tecrübeli olmasının ve işte cinsiyetinin erkek olmasının ortalama maaş üzerinde anlamlı bir etkisi olduğunu düşünüyor olsaydım. Nasıl modelimi tahminlerdim? Bağımlı değişkenim maaş olurdu. Bağımsız değişkenlerim cinsiyet ve tecrübenin kuklası olurdu bu sefer. Çünkü ortalamadaki yani sabitteki değişimi görmeye çalışıyorum. Ne yapacağım? Yine as equation diyeceğim ve denklem olarak tahminleyeceğim. Bakın e, burada baktığımda e, yine işte cinsiyetin anlamlı bir etkisi olduğunu görüyorum ama tecrübeli olup olmamasının maaş üzerinde anlamlı bir etkisi olmadığını görüyorum. Bunun da en büyük nedeni ne olabilir? Ben kişi on yıldan fazla tecrübeliyse bir, on yıldan daha az tecrübeliyse Ne diye yorumlamıştım arkadaşlar? sıfır diye yorumlamıştım. Dolayısıyla burada aslında yüksek bir tecrübe yılı belirledim. Ve gördüğünüz üzere on yıldan fazla, yani kişinin tecrübeli dediğimiz kategoride olmasının maaş üzerinde anlamlı bir etkisi olmadığını görmüş oldum. Dolayısıyla arkadaşlar tahminlemek istediğiniz modele göre e, aslında farklı farklı hipotezler ortaya atarak, farklı iddialar ortaya atarak farklı değişkenlerle modelleri tahminleyebilirsiniz. Burada şuna dikkat etmelisiniz sadece yorumlarken. Birincisi e, sabit terimde mi bir değişiklik yaratıyor, eğimde mi ya da her ikisinde de mi? Eğer işte sabit terimsel, yani ortalamadan kaynaklanan bir farklılık varsa buna dikkate alarak yorumlamanız lazım. Eğim katsayısının önünde bir kukla varsa da eğimdeki değişmenin ortaya çıkarttığına dikkat etmemiz lazım. Ve yine işte iki kuklanın çarpımı şeklinde bir etkileşim faktörü söz konusuysa onu dikkate alarak yorumlamamız lazım. Şimdi bir de şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Biz Excel'de bu kuklaları oluşturup attık ama örneğin ben bu cinsiyet değişkenini işte EViews'a atsaydım ve bu şekilde görünüyor olsaydı ben e, Excel kullanmadan bunu nasıl kukla haline getirebilirdim? Şimdi bunun e, cevabını birlikte arayacağız. Ne yapardık? Birlikte bakalım. Ne yapacağım arkadaşlar? Geleceğim buraya. Şimdi komut yazacağım. Grup diyeceğim. Grup. E, işte adını vereceğim. G bir olsun örneğin. E, add expand komutunu kullanacağım. Şöyle genişletmesini isteyeceğim ondan. Ve bunu neye göre yapacak? Cinsiyet değişkenine göre aslında bir grup değişken haline bunu dönüştürecek. Ve enter diyorum. Bakın artık bir grup G bir diye geldi buraya. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle açayım. Bakın eğer e, temel sınıfı erkek aldıysanız e, bakın burada cinsiyet eşittir erkek şeklinde seçildiyse bir sıfır sıfır şeklinde, cinsiyet eşittir kadın diye seçildiyse de gördüğünüz üzere bu şekilde alındığını görüyorsunuz. Artık bu değişkeni e, kullanabiliriz. Yani buradaki değişkeni kullanarak ilerleyebiliriz. Bakın bunlar grup olarak açılmış halleri. Eğer çalışmanızda temel sınıfın kadın olmasını istiyorsanız, yani cinsiyet bir erkek olduğunda bir olmasını istiyorsanız, teminki aldığımız gibi cinsiyet eşittir erkek diye gözüken şu değişkeni kullanmalısınız. Temel sınıfın kadın olmasını, pardon, temel sınıfın erkek olmasını, kadın olduğu noktada bir olduğunu görmek istiyorsanız da bu şekilde e, almalısınız. Şimdi biz bu formatı kullanmıştık. Bunu böyle seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gelip yine Quick'ten bunu empty gruba yapıştırıp değişken olarak kullanabilirsiniz. Dolayısıyla şunu e, bakın yapıştırdık. İşte yine cinsiyet kuklası anlamında kukla deyip e, kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Excel'de işlem yapmadan da eğer bu şekilde kategorik değişkenleriniz varsa e, expand komutuyla arkadaşlar kolaylıkla şeylere e, ayırabilirsiniz. Değişkenleri kuklalaştırabilirsiniz EViews'ta da. Birinci yöntem, e, pek çok yöntem var EViews'ta kuklalaştırma için ama size hani ihtiyacınız olan birkaç tane şeyi göstereceğim. Bir tanesi budur. Yani e, kategorik değişkeninizin kuklalaştırılmasını belli bir grup içerisinde atama yaparak oluşturabiliyorsunuz. Bizim burada veri setimiz kesit olduğu için bu biraz önce kullandığımız tecrübe değişkenini hatırlarsanız kuklalaştırabiliriz demiştik. Böyle bir değişkende kuklalaştırma yapmak istiyorsak, yani on yıldan daha fazlaysa işte bir değerini alsın, değilse daha küçük değerini alsın demek istiyorsak kullanacağımız bir başka komut da recode arkadaşlar. Burada da şunu yapmamız lazım. Geleceğiz. Önce seri olacağı için oluşturacağımız şey ismini tanımlayacağız. Series diyeceğiz. Bu sefer tek bir değişken için oluşturuyorum çünkü. Series diyeceğim. İşte biz bunun adını D tecrübe diye koymuştuk ama yine işte kukla tecrübe olsun diyorum adı. Eşittir. Şimdi burada kullanacağım komutun at recode, recode olduğunu söyleyebiliyorum. Yeniden kodla. Neyi yeniden kodlayacak arkadaşlar? Tecrübe değişkeninin, bakın tecrübe büyük ve eşitse, bakın büyük ve eşitse diyorum. Büyük ve eşit ise, pardon, e, ondan e, bir olsun. Değilse, bakın bu sefer e, ise, büyük ise virgülle veriyorum bir. Değilse yine virgülle veriyorum sıfır olsun deyip enter'a basıyorum. Bakın hızlı bir şekilde e, EViews kullanarak da kukla tecrübe değişkenini oluşturabiliyoruz. Sadece sekizinci ve dokuzuncu gözlemlerde e, ondan daha küçük olduğunu ve e, söyleyebiliyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar, hatta biraz önce Excel'de büyük eşit kullanmamıştık. Daha sağlıklı için büyük eşit olmasını tercih etmeliydik. Çünkü e, ona eşit bir gözlem de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Excel'de yaparken büyük ve eşit demediğimiz için orada küçüktür gibi aldı. Yani büyük olmadığı için sıfır olarak işaretledi. Burada tabii aynı gözlemi büyük eşittir diye yazdığımız için bir olarak ifade etti. Buna da dikkat etmemiz lazım. Dolayısıyla arkadaşlar isterseniz kuklalarınızı bu işte aslında zaman serisi olması noktasında işte add data val gibi komutlar da kullanılıyor. Ya da add date gibi komutlarla da kukla oluşturulabiliyor. Ama bu iki kukla bile, yani bu iki komut bile birçok e, hususta size e, komut oluşturtabilir. Yine işte şu değerden küçükse bu değerden küçükse gibi şeylerde burada or deyip diğer e, ifadeyi yazarak devam edebiliyorsunuz sorgulamanıza göre. Dolayısıyla e, expand ve recode'u kullanarak rahatlıkla EViews üzerinde de kukla oluşturabileceğinizi söyleyebiliriz. Bunları dikkate alarak da kendi e, inceleyeceğiniz hususa yönelik olarak e, modellerinizi oluşturup e, onun katsayılarını da yine e, ilgili konuyla ilgili olarak dikkat ederek yorumlamamız lazım.